Yayın aracına çarpmıştı. O kazada hayatını kaybeden kişi sayısı 15, yaralı sayısı ise 22. Şimdi detayları öğreneceğiz. Bölgeden Demirören Haber Ajansı muhabiri Kadir Güneş telefon attığımızda. Kadir, detaylar neler?
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi kaza öğle saatlerinde Tarsus Adana Gaziantep otoyolunun Şanlıurfa yönünde meydana geldi. Bir otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetti ve dere yatağına devrildi. O sırada bölgeye itfaiye, ambulans ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yine o esnada İhlas Haber Ajansı'nda çalışan Umut Yakup Tanrıöver ve Muhammed Abdülkadir Esen de olay yerindeydi. Ve bir otobüs 100 metre geriden gelen bir otobüs devrilip kayarak kaza mahalline daldı. Ve burada ilk belirlemelere göre 15 kişi hayatını kaybetti. 22 vatandaşın da yaralandığı bilgisi.
Altında kaldı. Nasıl oldu?
Otobüs devrilmişti. Kayarak geliyordu. Orada işte birisi bağırdı, bir araba daha geliyor diye. Ben de kendimi bariyerden dışarıya attım. Muhtemelen bariyerin üstünde kayıp ambulans üstümüzden geçti işte.
Doğru tabii. Kazayı hem gördü hem göremedi tabii ikinci bu durumda.
Yok, yaralıyı çıkarıyorduk. Ağır yaralı biri vardı. Onu çıkarttık.
Kazada.
Evet.
Geçmiş olsun.
Abi ben de tam hatırlamıyorum da önümüzde zaten kaza vardı. Sağlık ekipleri o diğer arabaya müdahale ediyordu. Herhalde bu diğer araba yok mu, kaza yapan araba? Onun deposu yağ kaçırmış, patlamış, ne olmuş? Bu da frene basa onlara dalıyor. Zaten onlara vuruyor, çarpıyor. Bu da devriliyor. Valla benim bilincim kapalı değil. Ben kendim çıktım otobüsten. Direkt çıktım, kenara gittim. Öyle diğer arkadaşlar da sağlık